Evet değerli izleyicilerimiz, Olukman Köyü'nün en genciyle birlikteyiz. Az önce kendisi camiden çıktı. Allah kabul etsin Hacı abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun canım.
İsminizi lütfeder misiniz?
Ahmet Kuru.
Ahmet Kuru. Ahmet abi tuz da kuru mu?
Hı?
Tuz kuru mu tuz?
Kuru.
Kuru. Ahmet abi yaş kaç?
85.
85. Allah uzun uzun ömürler versin.
Amin.
Hafif bir nefes darlığı hariç, bir de ayaklar herhalde biraz yavaş yavaş gidiyor. Başka bir sağlık sorunu var mı Ahmet abi?
Yok, dizlerim ağrıyor işte.
Yok.
Sorunum bu. Büyük sorunum bu zaten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim yaş 50, benim dizler de ağrıyor.
Gayrı
İçeride sanki bilyeler dönüyor.
orayı da sen düş.
Ben düşünün, benim halim nice. Sana gelene kadar 35 yıl var, ömrün yarısı. Benim ömrüm zaten %70'i gitti.
Gider.
Eyvallah. Nasıl gidiyor?
Şimdi
Köyden memnun musun? Şimdi bu Olukman köyünü deseler ki 30 saniyede anlat Ahmet amca deseler, 85 yıllık ömrünü 30 saniye nasıl sığdırırsın?
köyden şimdi anlatmaya bakarsan 3 gün konuşsam yine bitmez.
Evet.
Ha şu yamaçlı dağlar konuşacak. Dile gelecek de.
Şu yamaçlı dediğin yer buradan nereden baksan 10 kilometre.
Ha işte daha uzak. Böyle bir misli de arkada var.
Oraya davara gidiyordun.
Davara da gidiyorduk, odun söküyorduk. İşimiz gücümüz dağıyla toprağıyla güleşme hadi.
Pehlivanlık oradan geliyor.
Geliyor, o da vardı. O da vardı.
Ama mutlusun be Ahmet abi.
Yok, Allah'ın birliğine çok şükür, verdiğine çok şükür, her gün mutluyum ben.
Eyvallah. Köyü hiç terk etmedin.
Yok, ara sıra geliyorum, kabristanımı ziyaret ediyorum.
Ziyaret edip Sivas'a mı gidiyorsun?
Sivas'a gidiyorum, ben Sivas'ta duruyorum.
Sivas'a gidiyorsun. Bahar gelince de geliyorsun.
Ha, yok geliyorum burada bir gün kalmıyorum bile, bir yemek yiyip geri gidiyorum.
Bugün özel geldin o zaman.
Özel geldim bugün.
Allah senden razı olsun.
Amin cümlemizden.
Ahmet abi Allah sana uzun uzun ömürler versin.
Amin. Amin cümlesine.
Sen ama Olukman köyüne daha sık git gel. Buradan elini ayağını çekme. Çünkü buranın en yaşlılarından biri artık sensin.
Yok.
Buranın koca çınarı sensin.
Şimdi abi ismini bilmiyorum.
İsmim Harun.
Harun Efendi. Ben buradan ayağımı çekersem anam babam bana küser.
Allah senden razı olsun. Bura Olukman Camii'nin avlusundayız. Gördüğünüz gibi her nesil gençler var, ortalar var. Ben gençler değil Ahmet abi zikrediyorum tabii. Bu sol tarafımdaki zaten genç.
Önce teşekkür ederim sana geldiğinize buraya ekibinle beraber. Geldin köyümüzün halini gördün. Ziyaret ettin, arazimize baktın, gelinlere kızlara halay çektirdin. Gelmişten geçmişten konuşturdun. Allah razı olsun, sağ olun. Demek ki burada benim köyüm diye buraya gelmişsin.
Allah razı olsun diyorum ben de.
Teşekkür ediyorum ben de sana.
Teşekkür ediyorum. Evet. Ben de bütün büyükler adına şöyle Ahmet abi senin elini öpüyorum.
Vay sağ olasın ben de.
Allah sağlık,
Allah hatırını görsün.
sıhhat, afiyet versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.